Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi tasarımım olan bu şık bileklik modelinin yapımını çalışacağız hanımlar. Şu şekilde detaylı olarak göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık bir model oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ee, bu motifleri ayrı ayrı hazırlıyoruz ve hepsini birleştiriyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerimiz: İpe dizi kum boncuk kullandım ben. Siz dilerseniz ona sıfır, on bire sıfır kum boncuk da kullanabilirsiniz. dört milimlik kristal boncuk ya da inci, kopmaz boncuk ipi ve boncuk iğnesi. sekiz tane kum boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Bir tane motifinizin hanımlar ipini uzun tutun. Hepsini o ip üzerinden ekleme yapacağız. Diğerlerini motifi yaptıktan sonra ipinizi kesip yap-, yakacaksınız. Şimdi ben bu ipimi, e, uzun tutuyorum, bu motifimin ipini. Hepsini bunun üzerinden ekleyeceğim. Bakın hemen yanımdaki bir tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. üç tane siyah kum boncuk alıyorum. Siz tabii ki bu renkleri zevkinize göre ayarlarsınız. İpim buradan çıkmış. Arada bir tane kum boncuk bırakıyorum. Diğer kum boncuktan geçiş yapıyorum. Hepsi bitene kadar aynı işleme devam edeceğiz. üç tane kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Bir tane kum boncuk atlıyorum. Diğer kum boncuktan geçiş yapıyorum. üç tane siyah kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Bir boncuk atlıyorum. Diğer boncuktan geçiş yapıyorum. Şu şekilde tuttum. Son kez üç tane siyah kum boncuk alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. Bir tane boncuğu atlıyorum. Hemen onun yanındaki bir boncuktan geçiş yapıyorum. Önce bir buradan geçelim. Sonra hanımlar sıra başı olduğu için iki boncuktan daha geçiş yapıyorum. Hani az önce, az önce üç tane kum boncuk takmıştık ya. Onun tam ortasındaki, e, ikinci kum boncuktan çıkış yaptık. Şimdi bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç kum boncuk atlayıp dördüncü kum boncuktan geçiş yapıyorum. Yapımı çok kolay bir model ve gerçekten çok da şık bir duruşa sahip. Yine bir kum, bir kristal, bir kum alıyorum. bir, iki, üç boncuk atlıyorum. Dördüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Siz dilerseniz dört milimlik kristal boncuk yerine dört milimlik inci de kullanabilirsiniz. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuk alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. bir, iki, üç boncuk atlıyorum. Dördüncü boncuktan geçiş yapıyorum.
Son kez bir kum, bir kristal, bir kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. bir, iki, üç boncuk atlıyorum. Dördüncü kum boncuktan ve altın sarısı kum boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın böyle bir şekil aldı. Şimdi yedi tane kum boncuk alıyorum. Kristalimizin etrafını çevreleyeceğiz. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. Kristalimi atlıyorum. Buradaki altın sarısı, siyah ve altın sarısı, yani üç tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Hepsine aynı işlemi uygulayacağız. Yine yedi tane kum boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın ipim buradan çıkmış. Kristalimi atladım. Buradaki üç tane kum boncuktan geçiş yaptım. Yine yedi tane kum boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. Kristalimi atlıyorum. Buradaki üç tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Son kez yedi tane kum boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. Kristalimi atlıyorum. Altın sarısı kumdan, siyah kumdan ve buradaki dört kumdan geçiş yapıyorum. Bakın böyle bir görüntü oldu. Bu haliyle bile çok güzel. Kelebeğe benziyor sanki. Buradaki dört kumdan daha geçiş yapıyorum hanımlar. Aşağıda bakın dikkat edin, bir tane altın sarısı kum boncuk boşta bıraktım şu. Şimdi bir tane kristal alıyorum. Bakın bir, iki, üç boncuk. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç boncuk atlıyoruz. Dördüncü boncuktan itibaren dört tane kum boncuktan geçiş yaptım. Buraya kristal boncuğumu yerleştirdim. Şimdi buradaki üç kumdan daha geçiş yapıyorum. Bakın yine altta bir tane altın sarısı kum boncuk bıraktık şu boşta. Yine bir kristal alıyorum. Araları da bu şekilde dolduruyoruz kristal boncuklarımızla. bir, iki, üç tane kum boncuk bırakıyorum. Dördüncü kumdan itibaren dört kumdan, hem dördüncü kumdan geçiş yaptım hanımlar. Yani bir, iki, üç kum boncuk bıraktık. Dördüncü kumdan ve aynı zamanda dört kumdan birden geçiş yaptım.
Sonra buradaki üç kumdan daha geçiyorum. Bakın altta yine bir tane boşta kum boncuk bıraktım. Kristal boncuğumu alıyorum. bir, iki, üç kum boncuk atlayıp dördüncü kum boncuktan itibaren dört kumdan geçiş yaptım. Sonra üç kumdan daha geçiş yapıyorum. Bakın burada yine bir tane altın sarısı boncuk boşta bıraktık. Kristalimi aldım artık son kez. bir, iki, üç kum boncuk atlıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi dört kumdan geçiş yaptım. Bakın. Eğer bu motifim olsaydı, hani hepsini bunun üzerinden ekleme yapacağım dedim ya. Ne yapacaktım? Burada düğüm atacaktım. E, ipimi iyice sağlamlayıp kesip yakacaktım hanımlar. Bu şekilde istediğiniz kadar motif hazırlayabilirsiniz. Ben beş motif yaptım. Şimdi ilk yaptığım motifin ipini uzun tutun demiştim size. E, hepsini o ip üzerinden ekleyeceğiz. Bakın bir, iki, üç, dört tane sol tarafta, bir, iki, üç, dört tane sağ tarafta kum boncuk boşta bıraktım. beşinci kum boncuktan geçiş yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın burada beş motif var. Siz de bilek ölçünüze göre altı motif, yedi motif yapabilirsiniz. Şimdi şu ara kısımları yapacağız. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. İpimin altına indim. Bu şekilde. Hemen diğer motiflerden bir tanesini alıyorum. Bakın daha önce hazırladım ben bunları. İpimi e, boncuklarımın arasında gizleyerek düğüm attım. E, yaktım. Kestim, yaktım. Bakın motifim hazır. Bunun da beşinci kum boncuğundan istediğiniz bir kanadından hiç fark etmez. Bakın bir, iki, üç, dört tane sol tarafta, bir, iki, üç, dört tane sağ tarafta bırakıyorum. Tam ortadaki beşinci kum boncuktan geçiş yapıyorum. Bu şekilde tuttum. Bakın bu alttaki beraber yaptığımız motif. Bir tane kum boncuk aldım. Hemen buradaki kristal boncuğumun içinden aşağı doğru geçiş yapıyorum. Bütün motifleri bu şekilde ekleyeceksiniz. O yüzden çok önemli burası. Mümkün olduğu kadar yavaş göstereceğim. İyice çekiştirin hanımlar. Şu kısımda arada boşluk kalmasın. Bir tane kum boncuk aldım. Bakın ipim sol tarafa doğru gidiyor. Bu beşinci kum boncuğumuz var ya, bunu çaprazlıyoruz. Sol tarafa doğru gittiği için ben sağ tarafından giriş yaparak çaprazladım. Şimdi burası sağlam olsun diye Hemen şöyle bir elimde çevireyim rahat çalışmak için. Sağlam olsun diye tekrardan bu kısımdan, bakın buradaki kumdan ve kristal boncuktan geçiş yapıyorum. Sonra buradaki kum boncuktan geçiş yapıyorum. Buradaki kum boncuğuma geldim. Şimdi benim ipimi gizleyerek buraya, buradaki beşinci kum boncuğuna ulaşmam lazım. Diğer motifleri ekleyeceğim ya. O yüzden ne yapıyorum? Buradan boncuklarımın arasından geçiş yaparak ilerliyorum. Birazcık zorluyor. Şu kısmı penseyle çekelim. Bakın motifimizi birbirine ekledik. Gayet de güzel oldu. Söylediğim gibi bu modelin tasarımı bana ait hanımlar. Her aşaması. Bakın burada eğer şuradaki boncuklarınızı zorlayacaksa bu kenar kısımdan geçerek buraya ulaşabilirsiniz. Ama boncuklarınızı zorlamayacaksa orta kısımdan da geçebilirsiniz. Bakın kristalimin içinden geçtim. Şimdi ben kenarlardan geçiyorum. Hani zorlamasın beni, uğraştırmasın diye. Bunların içinde de işte kesip yaktığımız için bu kenarlarda da düğüm var. Düğümlere gelirse o zaman da sıkıntı çıkarabilir. Bakın yine buradayım. Kristalimin içinden geçiyorum. Buradaki bakın dört tane kum boncuktan geçtim. Ne yaptık? Sol tarafta bir, iki, üç, dört kum boncuk bıraktık. Sağ tarafta bir, iki, üç, dört kum boncuk bıraktık. beşinci kum boncuğumuzdan çıkış yaptık. Şimdi yine ne yapacağız? Motifimizi ekleyeceğiz. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum bakın. İpimin altına iniyorum. Bir kez daha göstereyim motif eklemesini. Motifimi aldım elime. Bakın bu şekilde. Ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört sol tarafta, bir, iki, üç, dört sağ tarafta bıraktım. beşinci kum boncuktan geçiş yapıyorum. Buraya görmüş olduğunuz gibi motifimizi ekledik. Şimdi ne yapacağım? Bir kum boncuk aldım. Buradaki kristal boncuğumun içinden aşağı doğru geçiş yapacağım. Burayı hanımlar mümkün olduğu kadar sıkı tutun. Arada boşluk kalmasın. Bir tane kum boncuk aldım. Bu beşinci kum boncuğumu çaprazlıyorum.
Bakın bu şekilde çaprazladım. Şimdi ne yapacağız? Sağlam olması adına yukarı doğru devam edeceğiz. Buradaki kum boncuktan ve kristalden geçiş yaptım. İyice çekiştiriyorum. Bakın buradaki kumdan geçtim. Tekrardan buradaki kum boncuğuma geldim. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü motifimi de ekledim. Bu şekilde hanımlar istediğiniz sayıda motif ekleyebilirsiniz. Şimdi bu alt kısımdaki ipimizi, buradaki ipimizi şu kenara alıp yine beşinci kumdan çıkıp kapama yerini yapabilirsiniz. Başlangıç ipimiz. Şimdi biz yine kenardan bu karşı kenara gelelim. Kenar kısımlardan geçerek e, kapama yerinin yapımını göstereyim. Çünkü bütün motifleri aynı şekilde ekleyeceksiniz. Bakın yine dört tane sağ tarafta, dört tane sol tarafta bırakıyorum. beşinci kum boncuğuma, sanırım orada da düğüm var, beni birazcık zorluyor. Kadar geldim. Şimdi kapama yerini yapacağız. Şöyle göstereyim. Bakın kapama yerini ben bu şekilde yaptım. Yine bir kum, bir kristal, bir kum boncuk alıyorum. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuk aldım. on iki tane kum boncuk alıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben burada büyük bir halka yaptım hanımlar. Siz küçük bir halka yapmak isterseniz daha az sayıda kum boncuk alabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. üç, altı, dokuz ve on iki. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Burada bir tane kum boncuk bırakıyoruz. Bakın şu iki tane kum boncuktan yukarıdan aşağıya doğru geçiş yapıyoruz. Burada da yine sıkı tutun. Kapama kısmınız bol olmasın. Şöyle çekiştirerek burayı sıkılayabilirsiniz. Bakın böyle bir görüntüm oldu. Bir tane kum boncuk alıyorum. Kristal boncuğumun içinden geçiyorum. Yine şu ara kısımlarda yaptığımız gibi bir tane kum boncuk alıyorum. Buradaki beşinci kum boncuğumu çaprazlıyorum.
İyice çekiştiriyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi kapama yerimiz hazır. Buradan hanımlar yine bu şekilde yukarı doğru çıkın. Şu kısımda ipinizi düğüm atarak e, kesin ve yakın. Bu rengi de gerçekten çok güzel oldu. Burada bıraktığımız ipi de hanımlar bu başlangıç ipimiz. Bunu birazcık daha uzun tutun. Yine buradaki beşinci kum boncuğa gelin ve aynı burada yaptığımız gibi kapama kısmımızda yapın. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.